Bir kadın doğum hekimi olarak anne babalarda gördüğüm en büyük kaygı çocuklarıyla ilgili nasıl koruyacağım endişesi. Hem sağlığını nasıl koruyacağım, hem fiziksel olarak hem duygusal olarak hem sevgi dünyasını aslında korumakla ilgili çok ciddi baskı altında hissediyor anne ve babalar diyeceğim ama anneler daha yoğun hissediyor. Çünkü daha o embriyolojik dönemden itibaren çocuğun bütün sorumluluğunu önce bedeninde, doğduktan sonra da bütün yaşantısının içinde bir parçası olarak hissediyor. Bunun için bazen gerçekten bu kaygıları abartıyoruz. Bazen o kadar abartılıyor ki kadın anne olmaktan vazgeçiyor. Bazen de yaşadığımız çevreye, çağa, ortama göre de haklı olarak endişelerimiz daha fazla artıyor ki bu çağ o çağ gibi geliyor. Özellikle dijital dünyada olan işte son günlerde gündeme düşen konularla ilgili. Aslında şöyle de bir şey var. Yani çocuğun dokunabildiği her noktada tehlikeli alanlar var veya ona iyi gelecek alanlar var. Hani klasik bir cümle var ya, çocuğu belki anne doğuruyor ama bütün toplum çocuğu eğitiyor, büyütüyor. İşte öğretmenin katkısı, arkadaşların katkısı, komşu teyzenin katkısı ve şimdi günümüzde dijital dünyanın katkısı bir yana, diğerlerinin hepsi bir yana gibi geliyor. Çünkü çok fazla dijital dünyayla çocuklarımız muhatap. Orada iyi insanlar da var, iyi işler de var, kötüler de var, kötü insanlar da var. Suistimale açık bir ortam. Çocuk zaten suistimale açık. Neden? Kendisine sunulan şeyi iyi mi kötü mü diye ayırt edecek bir bilişsel kapasitesi yok. Ona iyi gelen, hoş gelen, cazip gelen veya arkadaşlarında görüp de özendiği bir takım davranışlara veya kişilere çok kolaylıkla meyledebilir. Bunları bir kere baştan maalesef olabileceğini maalesef kabul etmek lazım. Neden bu kabul önemli? Çünkü eğer olur bir şey olursa çocuğumuz yanlış bir şey yapabilir, yaptığı yanlışlardan dolayı birileri tarafından tehdit edilebilir. O tehditten dolayı korkup aman kimse duymasın diye o tehdit unsuru olan kişinin istediği şeyleri yapabilir ve tehdit daha da artabilir. Sadece annem babam ne der, annem babam çok üzülür, aman Allah'ım rezil olurum korkusuyla kendi sorununu kendi çözmeye çalışırken çukurun dibine daha da girebilir. Görüyorum, siz de duyuyorsunuz basından, yayından, haberlerden. Bana gelen hastalarımdan görüyorum. Diyor ki işte beni tehdit etti, fotoğrafımı çekmiş, ailenle paylaşırım dedi, herkese yayarım dedi. Korkumdan ne yapacağımı bilemedim ve mecbur kaldım bunları yapmaya. Sevgili anne babalar, çocuklarınızı korumak istiyorsanız ki istiyorsunuz, yapmamız gereken en önemli davranışlardan, ilişki şeklinde en önemli şeylerden biri, ne olursa olsun, çocuğumuz ne yaşamış olursa olsun, erkek çocuğumuz, kız çocuğumuz, yaşı ne olursa olsun biz onun yanında olmak zorundayız. Anne babalar çok üzülüyor, tamam, veya konduramıyor, diyor ki nasıl olur ya, benim çocuğum nasıl yapar, ben bunu nasıl hazmederim? Sonuçta Hepimiz insanız. Sonuçta hata yapa yapa öğreneceğiz. Tabii ki çok travmatik hatalar yapmayalım. Tabii ki ruha ve bedene hasar veren hatalar yapmayalım. Ama bu hatayı yaptıktan sonraki en büyük hasar ve iyileşme sürecini belirleyecek şey anne babanın tavrı, büyüklerin tavrı. Yani oldu tamam, buradan bir ders çıkacak tamam ama bu dersi çocuğun çıkarabilmesi için, bu hatayı tekrar yapmaması için sevgiyle, çok net altını çiziyorum. Evet, çok zor olacak bu. Kesin zor olacak. Üzüleceksiniz, konduramayacaksınız, öfkeleneceksiniz. Bütün bunları bir kenara bırakarak sadece sevgi zemininde sarıp sarmalamayı öğrenmek zorundayız. Çünkü bu da bizim için bir öğrenme yolculuğu ya, sadece çocuğumuzun yolculuğu değil. Yani çocuğumuz bir hata yaptıysa sadece o öğrenmeyecek. Biz de öğreneceğiz. Biz neyi öğreneceğiz? Ne olursa olsun kabul etmeyi öğreneceğiz. Ve hayattaki bir anne baba olarak öğrenmemiz gereken en önemli tavırlardan biri. Ne olursa olsun sarıp sarmalamayı öğreneceğiz. Hep savunduğum bir şey var. Belki rast gelmişsinizdir. Biz çocukları eğitmiyoruz. Aslında çocuklar anne babaları eğitiyorlar. Neyimizi eğitiyorlar? Yaptığı yanlışlara karşılık biz nasıl bir tavır takınıyoruz? Biz çocukla ilişkiyi hangi duygu zemininde kuruyoruz? Biz çocuğumuzla ilgili beklentilerimizi egosal bir tatmin için mi beklentiye giriyoruz? Yoksa sadece ona yaşam yolculuğunda eşlik mi ediyoruz? İşte bunları öğrenmek aslında yaşam yolculuğunda o büyümenin, olgunlaşmanın, yaşamı derinlemesine anlamanın yolları ya, bize de ancak bunu çocuklarımız öğretiyor. Çünkü onlar için en güzel şeyler istiyoruz. Bize göre en doğru olanı yapsın istiyoruz. Ama şunu da öğrenmemiz lazım ki bize göre en doğru olan sadece bize göre. Belki de en doğrusu o değil. Bunu da kabul etmemiz lazım. Anne baba olmak maalesef bizim kültürümüzde özellikle ben doğruyu bilirim, ben söylerim, sen yaparsın, bak sen yapmazsan ceza görürsün. Bir de dini söylemlerle de bu besleniyor. Çocuklar bu sefer korkuyla ne yapacağını bilemiyor, bireyselleşemiyor ve bireyselleşemeyen çocuk, yani bugün size çok bağımlıysa yarın bir başkasına çok bağımlı hale geliyor. Siz varken size bağımlı tamam, siz her şeyi yönettiniz tamam derken hani görünüşte tamam, böyle bir yaşam şekli olmaz. Hadi tamam diyelim. Siz öldünüz, ne yapacak bu çocuk? O zaman bir başkasına bağımlı hale gelecek. Kendi aklını, kendi bilincini, kendi o analiz etme kapasitesini kullanamayan bir çocuk hiçbir şeyi analiz edemeyecek. Doğruyu, yanlışı, hangisi doğru, hangisi yanlış, bunu düşünme refleksini geliştiremeyecek. Ama maalesef bizde hala çok söz dinleyen çocuk diye övülen çocuklar var. Çok söz dinlemek eğer iyi bir şeyse çocuk başkasının da sözünü dinliyor. Bir gün patronunun, bir gün hocasının, bir gün işte akademik ortamdaysa hocasının. O zaman yeni fikirler, yeni ürünler, o hani gelişme dediğimiz süreçte de ilerleyemiyoruz. Çünkü biz hep söz dinleyen oluyoruz. O zaman çocuklarımızı korumak istiyorsak onların bireyselleşmesine Son derece özen göstermeliyiz. Onların ne olursa olsun yanında olduklarımızı hissettirmeye son derece özen göstermemiz lazım. Bunun için de daha küçücük yaştan itibaren onları dinlemeli, anlamalı, değer vermeli ama bizim anne baba onun da çocuk olduğunu hissettirmemiz lazım. Yani hatların karıştırılmaması lazım. Çünkü çocuğun aslında güvendiği bir yetişkine de ihtiyacı var. Güvendiği derken bütün yolunu o çizsin değil ama bir şey olduğunda yanında olduğunu bilsin. İşte dijital dünyada korumak istiyorsak çocuklarımızı, altını çizerek söylemek istiyorum. Ne olduysa oldu, siz çocuğunuzun yanında lütfen olmaya devam edin. Kızarak değil, öfkelenerek değil, işte ben sana demiştim değil, o zaten gördü. Sevgiyle, insan olduğunu bilerek, yanlış yapma hakkı olduğunu bilerek yanında olmanız çok güzel bir davranış olacaktır. Sevgiyle kalın.